Evet Gülcihan abla buyur puanını açıkla. Hayriye Hanım'ın hamaratına kaç puan verdin?
Benim Hayriye Hanım'a bugün puanım 3.
3 puan geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kız bu ne? Neye verdin? Ha.
Beğendiklerime verdim. Böreğini beğendim verdim. Kurabiyeni beğendim verdim.
Ha 3. Kocaman 3.
Ben puanı değiştirdim mi?
Oldu mu şimdi?
Bir saniye, puanınızı mı değiştirmek istiyorsunuz?
Bunlara verdim.
Niye şimdi?
Müsaade edeceğim bir saniye.
Yarışıyor değil mi?
Yarışıyoruz.
Akşam eve de gideceksin ha. Yarın pişman olma.
Yok.
Emin olun.
Beğendim işte, beğendiklerime verdim yani.
Beğendiklerin 3 mü? Kurabiyeyi beğendin. Tatlıya yalandan bir sürü benim şeyim yok diye kusur buldum bir sürü. Benim neydi midye baklavam değil, midye baklavam değil.
Siz de bilirsiniz ki sen şimdi o yufkayı...
Sen onu biliyordun, onu yaptın. Ben de bunu biliyordum, bunu yaptım yani.
Hayır. Şimdi siz yufkayı açarken ne kadar uğraştın ince açılması için?
Sonuçta sen onu güzel yapıyormuşsun, ben de bunu güzel yaptım yani.
Hoş.
Uğraştım ben de. He.
Bak o tatlıyı tutturabilmek de bir uğraş yani.
Niye? Onu da tuttu, ben de dolma yaptım sonuçta.
Ben de bu kadar beğendim yani, puanımı ona göre
Ha, iyi, iyi,
Peki
verdim.
çok güzel, çok güzel.
3 puan geldi Gülcihan Hanım'dan.
Çok güzel, çok güzel.
Eline emeğine sağlık, sağ ol.
Sağ olun.
Hatice son dakika puanını değiştirmek istiyor. Hatice önce puanlarını bir açıkla. Kaç puan verdiğini bir görelim. Ondan sonra değiştir puanını.
Hı hı. Değiştirmekten vazgeçtim bu arada. <laughs>
Niye?
Sebep?
Değiştirecektim, vazgeçtim şu anda.
Niye?
Hı?
Niye?
İsterseniz değiştireyim Hayriye Hanım. <laughs>
Şöyle söyleyeyim. Gülcihan Hanım puanını verdikten sonra Hayriye Hanım'ın tepkisi mi sizi korkuttu, puanınızı değiştirmek istediniz?
Yo, hayır.
Peki niye böyle bir fikir attınız ortaya şimdi önce dakika bir gol bir? Değiştirmek niye istediniz, niye vazgeçtiniz?
Vazgeçtim şu anda. Çünkü birazcık tüm yemekleri gözümün önünden geçirdim.
Hayır önce verirken 5 dakikadır geçirmedim mi?
<laughs> Verirken düşündüm biraz.
Şimdi önce şunu soruyorum. Neden puanlarını önce değiştirmek istedin? Bunu bir söyle. Ne geçti aklından?
Puanımı açıklayayım isterseniz önce, ondan sonra açıklayayım.
Hayır tam açıkla buyur.
Tamam. Benim puanım şu anda 3.
Peki.
Ben 2 puan vermeyi düşünüyordum. Değiştirmemin şeyi buydu.
Niye? Ben verdim diye mi sana?
Hayır. Yetiştirmişsiniz. Gayet güzel olmuş. Yine benim soframa göre yine eksiğiniz var. Çatal bıçağınızı koymamıştım. Ben de tabakları koymayı unutmuştum. Benimle aynı şekilde kendimle birazcık kıyasladım.
Kız senin böreğinle benim böreğim, abi senin böreğin kağıt gibi diye Allah aşkına.
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Gazete kağıdı yer gibi yedik ya yani.
Tam şöyle söyleyeyim. Sizin böreğiniz benim de baklavama eşdeğerdi. İkisi de açma. Ben 6 çeşit yaptım.
He.
Siz 5 çeşit yaptınız. Bunu da düşünün.
Olabilir.
İşte ben 6 çeşit yaptığım için
Olabilir. Sen daha basit yapmışsındır, ben daha uğraştırıcı yapmışımdır.
bir tanesini daha basite kaçmak istedim. Onun için böreği o şekilde yapmak istedim.
Ha, o masayla bu masanın da bir farkı yoktu.
He. He mi? Allah Allah, Allah Allah.
Yok yani kolaylık anlamında gerçekten yoktu.
Gerçekten mi?
Ben sarma
Kız sen
Çok pardon.
sarmayı
4 verdin ya pardon da, dur bakayım.
Ya 4 verdim ama şimdi beğendiklerim de oldu.
He. O masayla bu masayla aynı diyorsun bir de.
Senin de bak.
O zaman niye 3 veriyorsun, dur bakayım.
Bak şimdi senin kurabiyeni beğendim verdim.
He, kura.
Onunkini de beğendiklerim. Ben onda kaç tanesini beğendim ama.
Tamam. Böreğini möreğini niye beğendin?
Beğendim.
Kağıt gibi böreği nasıl beğeniyorsun?
Hayır, beğendim.
Benim açma böreğimi beğenmiyorsun.
Hayır, böreğini de beğendim.
Başka bir
Ha, 3 verdin.
Hayır, kiminin böreği çıtır çıtır sever kimisi börek,
şeylerden puan kırmış. Hayır şimdi az önce
Hayır şöyle
kimisi yumuşak sever.
sofraya ışık tuttu ya.
hani daha çok emek harcıyoruz ya.
Hı hı.
Hani açıyorsun, yoğuruyorsun bilmem ne, hani hazırı getirip koymuyor sonuçta.
Hı hı.
Onunki 6 çeşitti, seninki 5 çeşit.
He.
Gülcan Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ya 10 çeşit olsa ne olur yani?
Çok şey olur.
Layıkıyla yapılmadıktan
Çok şey olur.
İşte zaman ama
sonra 10 çeşit olsa ne olur?
Şimdi bir ürün daha şuraya yapmış olsan kaç dakikanı alır?
zamanla yarışıyoruz. Zamanla yarışıyoruz ama.
Tamam hani 6 çeşitli diyorsun ya.
Mesela tamam şöyle söyleyeyim. Ben onu koymasaydım masaya, 6 çeşit söyleyip 5 çeşit getirseydim masaya nasıl olacaktı puanınız?
Diyor da. Neyi? O zaman söylemeyeceksin yani. Ne bileyim ben.
İşte zamanla yarışıyoruz. Zaman olmasa belki de daha farklı olacaktı.
Peki
Onu demeye
Ben de 10 çeşit
Emine,
çalışıyorum size.
derdim. Ne yaparım? 5 çeşit getiririm.
çok pardon, Emine Hanım puanını açıklıyor.
Gülcan Hanım. Kadir Bey bir şey söyleyebilir miyim? Beş? Heh, tamam.
Puanınızı bir açıklayın öncelikle. Bakalım kaç puan gelecek.
Puanım 2.
Bismillah. Allah seni bildiği gibi yapsın Emine. Vallahi billahi kız günah günah. Yok kabul etmiyorum o puanı ben.
İki neden verdin Emine? Neyi?
İki şeye beğendim Kadir Bey.
2 şey.
Böreğiyle kurabiyesini beğendim.
Dün niye 3 verdin?
Onda beğendiklerim 3 tane şeyini beğendim.
He. Neyi beğendin?
Tatlısını beğendim.
He
Salatamı beğendi.
Kurabiyesini beğendim. Salatasını beğendim.
Benim neyimi beğenmedin? Senin böreğinle benim böreğim aynı mıydı? Allah aşkına ben sana tuttum 4 verdim ya ya.
Tatlım benim. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kız en azından onu bile insan düşünür de. Yani bu kadın bana
İşte
Tamam da bir şey
herkes vermedi,
ben de onu demeye
Dur
söyleyebilir miyim?
çalışıyorum.
bir saniye bitirsin.
bu puanı verdi. Ya onu bile insan düşünür ya. Eve gideceğim biz Allah var ya, Allah'tan korku yok ya.
Düşünebilirim ama hepimiz hamdolsun Allah'tan
Biraz
Korkmayan taş olsun.
korkuyoruz.
hamdolsun ama bu yok, kabul değil bu.
Pardon da benim yanlış anlamayın.
Bu kabul etmiyorum bunu.
Sen Emine'ye 4 verirken...
Bunu kabul etmiyorum. Asla kabul etmiyorum.
Kadir Bey, ben bir şey
Bu nedir ya?
Buyurun.
söyleyebilir miyim? Ben puanımı değiştireceğim. Değiştirmek istiyorum.
Niye? Kız bir karar ver.
1 mi vereceğim?
Hayır, değiştireceğim, değiştireceğim.
Hayırdır? 1 mi vereceğim?
Çünkü hayır, bir vermeyeceğim. Bir vermek
Hayır
Emine Hanım'ın
istemiyorum.
değiştireceğim değiştireceğim diyorsunuz da yani.
verdiği 2'nin üstünü sen mi tamamlayacaksın?
Bence hiç verme.
Ben iki...
Sıfırı basın gidin o zaman.
Ha bir saniye.
Hayır.
Allah Allah.
Emine Hanım'ın verdiği 2'nin üstünü sen mi tamamlayacaksın?
Bu nedir ya?
Hayır. Zaten onun üstünü tamamlamak olmuş şu anki benim puanım.
Kızım Allah var Allah. Hiç merak etme. Hak eden hak ettiğini alır.
Figen Hanımcığım siz buyurun puanınızı açıklayın. Figen Hanım bakalım kaç puan verdi, buyurun.
Benim Hayriye Hanım'a puanım 2.
Günah ya. Anam hiç vermem. Vallahi kapatın hiç vermem. Gerçekten hiç vermem. Bu nedir ya? Ben kabul etmiyorum bu puanları.
Hayriye Hanımcığım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle söyle. Ne söyleyeceksin? 2 olur mu ya Allah aşkına? Ben de sana yarın biri basarım o zaman. Sen bugün bana 2'yi verirsen böyle şey de olsa ben sana vermem o zaman.
Bu tehdit oluyor ama böyle olmaz.
Veremezsin.
Niye veremiyormuşum?
O bir
Veririm.
Hayriye Hanım.
şeyin formatına...
Allah Allah ya.
Hayriye Hanım sakin olun. İki puan anladım.
Ama Kadir Allah'ını seversen.
2 puanlar bayağı zorunuzu.
Sonuçta sen yanımdaydın. Sen görüyorsun yani. Tamam bunlar görmüyor da.
Kadir Bey hepimizin yanındaydı. Dün
Çok
Bir saniye.
hepimiz cebelleştik.
pardon Kadir Bey.
Hayriye, bir Hayriye Hanım bir konuşsun. Müsaade, size de söz vereceğim. 2 puanlar verildi. Bunlar senin emeğin hiçe saymak mı senin gözünde?
Tabii canım tabii. Sayılmaz mı? 2 nedir?
Zoruna mı gitti?
2 nedir? Hiç yok ya. 2 yok yok. 2 yok.
İki yok demek diye bir şey yok.
Yok. Niye siz dün verdiniz o zaman 2?
Ama bana 2 verdi Gülcan Hanım.
Ya senin böreğin yoktu, çöreğin yoktu.
Arkadaşlar birbirinize seviyeli davranın
Nasıl yoktu? 6 çeşit vardı.
Tamam 6 çeşit
lütfen. Ve
Ben sen mi dedim,
lezzeti yok.
hayır.
siz dedin.
Ya 6 çeşit değil, lezzeti yoktu bir kere.
Hayriye Hanım. Hayriye Hanım beni bir dinler misiniz?
Çoğu şeyin.
Biz sizin evinizde misafiriz ve bu şekilde üslup kullanamazsınız.
Hayriye Hanım bir şey söyle.
Tamam da sen böyle yaparsan olmaz.
Öyle bu, şu, ben bu değilim.
Figen Hanım konuşsun.
Benim bir ismim var.
Ben de işte
Sen de ben aynısını yaparsam sen de aynısını yap.
Ha bu. Sana bir
Hayriye Hanım, ben de Emine
Bir saniye, bir
basarım filan.
Hanım'a
konuşsun, bir saniye. Arkadaşlar üst üste değil.
Tamam ben daha konuşmayacağım.
Figen Hanım konuşun.
Sana bir basarım filan, bu tehditler bunlar hiç hoş şeyler değil. Bir kere önce konuşma üslubunuz güzel olacak.
Kız böreği beğendin, kurabiyeyi beğendin yani.
Kız diye de konuşma benimle. Ben kız değilim.
Neyse o heyecanıma ver, bir şey o şeyden değil.
Heyecanını filan veremem. Biraz dikkatli.
O şeyimden değil yani. 2-2 nedir ya?
Eğer böyle bir yarışmaya katıldıysanız biraz dikkatli olacaksınız.
Tamam verme canım, tamam.
Hayır iki verme verme filan falan değil.
Tamam verme, verme, verme. Hiç verme. Bir ver, bir ver.
Ya hiç konuşmaya
Bir ver, hiç ben şey yapmayayım. Allah var
Hayriye Hanım bir şey
değmez Kadir Bey.
yukarıda.
söyleyebilir miyim?
Tamam ben kesiyorum.
Yanlış anlama. O gün bana Gülcan Hanım mesela 2 verdiğinde gerçekten ben sizin kadar tepki göstermedim.
Önce görgü öğrensinler öyle gelsinler benim karşıma.
Evet.
Gösterseydin,
Dün ben
Göstermedim.
gösterseydin ne yapayım?
Mesela benim masam da sizinkinden
Peki,
Gösterseydin.
gerçekten kat kattı.
arkadaşlar tartışmayı uzatmayalım daha fazla.
Tamam, tamam.
Figen Hayriye ablacığım toplamda 10 puana ulaştın. Eline koluna sağlık. Puanlardan memnun değilsin tabii ki.
Yok, hiç memnun değilim.
Son kez söylemek istediğim bir şey var mı?
Onları vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Allah var. Eve gidince inşallah, ama iş işten geçer. Vicdanıyla uğraşsan olur ki. İş işten geçiyor.
Hayatım.
Peki.
Yarın pişman olacağınız da.
Şeyinden tatlından kıl çıktı.
Figen abla daha hiç geriye dönmeyelim. Peki.
Tamam,
Lütfen onu dile
Daha hiç tartışmayalım.
tamam canım, tamam, tamam.
getirmeyelim Figen Hanım.
Yarın
Affedersin, affedersin.
Rica ediyorum.
Figen Hanımcığım, yarın sizin gününüzdeyiz.
Tamam.
Haftanın son günü biliyorsunuz 15.000 liranın sahibi belli olacak. Bakalım mutfakta bu kadar ter döken hanımların içinden 15.000 lirayı kim alacak hep birlikte göreceğiz.
Bilerek yüklendiler yani, bilerek ikileri nasıl verdiler? Bu iki nedir ya? Çok mu kötüydü yani?
Hayriye Hanım'ın eline koluna sağlık. Temizlik konusunda evi gayet düzenliydi, temizdi. Haftanın 7 günü çalışan bir hanımefendiye göre gayet derli topluydu. Yemek konusuna gelince biraz daha hamaratlık gösteren bir şeyler beklerdim açıkçası. Evet, sarması güzel olmuştu ama içi çok pişmemişti. Böreği çok güzel olmuştu. El açmasını gayet güzel becermişti ama tatlısı çok kolay bir tatlıydı. Özellikle kıl bayağı olay yarattı. Bir de sarmadaki saat bu kadar demesi beni bayağı gerdi. Hayriye abla da bugün biraz bahanelerin arkasına saklandı. Bir de misafirlere karşı olan tavrını pek beğenmedim açıkçası. Şimdi hem yemeklerine hem de temizliğine puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.